on dört Şubat iki bin on birde gözaltına alınıp altı yüz seksen iki gün tutuklu kalan Yalçın cezaevi kapısında gazetecilere bir açıklama yaptı. Soner Yalçın açıklamasında meslektaşlarına seslendi.
Bir gerçek var. Gazeteci gerçeğin yanında durur. Hakikate aşkla bağlıdır. Size sesleniyorum meslektaşlarım. Bu dönemde gazetecilik yapacaksanız buradaki zulmü görün.
Yalçın yapılan zulüme herkesin karşı çıkması gerektiğini vurguladı. Soner Yalçın, bize yenilgiyi öğretemeyeceksiniz dedi.
Birileri Soner Yalçın'ı ve diğer yürekli onurlu gazetecileri cezaevine atarak kalemini eğeceğini, kalemini kıracağını düşünebilir. Ama biz öyle olmayacağız. Çünkü biz cezaevinde yatmayı, zindanda kalmayı Namık Kemal'den öğrendik. Biz bu vatana hasret içinde, sürgünde yaşamayı Nazım Hikmet'ten öğrendik. Biz Aziz Nesin'den, Sabahattin Ali'den, Rıfat Ilgaz'dan inadına gazete çıkartmayı öğrendik. Biz Abdi İpekçiler'den, Uğur Mumcular'dan, Bahriye Üçoklar'dan, Hrant Dink'lerden, Ahmet Taner Kışlal'lardan, Hablemitoğlu'dan ölmeyi öğrendik. Ama bize yenilgiyi öğretemeyeceksiniz. Biz yenilgiyi öğrenmeyeceğiz ve inadına yazacağız.